Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik 0 kitabından çarpanlara ayırma ve özdeşlikler konusu köşe taşı 11'deyiz. Arkadaşlar burada iki küp farkı ve toplamını göreceğiz. Şimdi size bu formülü şöyle yukarı yazıyorum. A küp eksi B küpü açarken bakın A eksi B yazıyorum. Çarpı birincinin karesi, sonra arkadaşlar birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi şeklinde. Burada dikkat etmemiz gereken, burada fark varsa bu parantez içinde eksi olacak. Diğer parantezimizin içinde eksi yok. İki küp toplamına bakalım. A küp artı B küpe. Arkadaşlar ilk parantezde yani A artı B kısmı tamamen artıdan oluşacak. Diğer paranteze bakalım. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı B kare. Bu açılımda sadece burada eksi var. Buna dikkat edelim. Yani A küp eksi B küpte burada eksi var. A küp artı B küpte burası tamamen artı. Sadece diğer parantezin içinde şurada eksi olmak zorunda. Şimdi örneklerimize beraber bakalım. A küp eksi 1 diyor. Hocam biz 2 küp farkını işliyoruz ama burada 1 yazıyor. 1 ile 1'in kübü aynı şey. Yani 1'in kübü yine 1 yapar. Böyle yazabilirsiniz. O zaman ne yapıyorum? Arada eksi olduğunu unutmayın. Birinci eksi ikinci çarpı birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı, o da A yapar arkadaşlar. Sonra da 1'in karesi yani 1. İsteyen 1'in karesi de yazabilir. Fark etmez. Diğerine bakalım. X küp artı 8. Arkadaşlar 8 yerine 2'nin kübünü yazabilirim. Bakın şunu çözüyorum şu an. Bu iki küp toplamı oldu fark ettiyseniz. Yapalım. Birinci artı ikinci çarpı birincinin karesi, şurada eksi var dikkat edin. Birinci ile ikincinin çarpımı yani 2x, sonra da 2'nin karesinden 4 gelecek. Diğerini yapalım. A küp artı 8b küp. Arkadaşlar 8b küp yerine şöyle yazabilirim. 8b küp düşünüyorum, neyin küpü olabilir acaba? 2b'nin kübü 8b küptür. 2'nin kübü 8, b'nin kübü b küp. Bunu böyle yazabilirim. Şimdi başlayalım 2 küp toplamına. Birinci burada terim A, ikinci terim 2b unutmayalım. Birinci artı ikinci çarpı Birincinin yani A'nın karesi. Burada eksi var. Dikkat edelim. Şimdi dikkatli bakın. Birinci ile ikincinin çarpımı yani eksi var burada. Eksi 2AB. Sonra da arkadaşlar buradaki ikinci terim 2B ya. Onun karesi yani 4B kare. Sonuncuyu da yapacağız. Bunları silmek zorundayım. Hemen yazalım. Arkadaşlar 27x küp artı 8y küpü bakıyorum. Şimdi 27 3'ün kübü, x küp x'in kübü. O zaman bunun yerine 3x'in kübü şeklinde yazabilirim. 8 2'nin kübü, y küp y'nin kübü. Bunun yerine de böyle yazabilirim. Bu iki küp toplamı oldu değil mi? Nasıl yapıyorduk? Buradaki birinci terim 3x, ikinci terimim 2y. Dikkat edelim. Birinci terim artı ikinci terim çarpı birinci terimin yani 3x'in nesi? Karesi. O da ne yapar arkadaşlar? 9x kare yapar. Burada şurada eksi var. Dikkat edelim. Sonra arkadaşlar ne yapıyorum? Şuraya yazayım. Birinci ile ikincinin çarpımı yani 6xy. Sonra arkadaşlar buradaki ikinci terim 2y, onun nesi? Karesi yani artı 4y kare. Sorularımızı da inceleyeceğiz. Sorularımıza geçiyorum. Şimdi a eksi b soruluyor. Şuraya bakalım. Arkadaşlar burada 2 küp farkı var. Hemen burayı düzenlemek istiyorum. A küp eksi b küp yerine şöyle yazabiliriz. Buradaki birinci terim A, ikinci terim B. Birinci terim eksi ikinci terim çarpı birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı b kare yazabilirim. Paydayı aynen yazıyorum. Ve buranın cevabı neymiş? 8'miş. Gördüm ki şu ikisi aynı. A eksi B neymiş arkadaşlar? 8 imiş. Devam edelim. Evet. Bize A soruluyor. Şimdi şu kısmı önce düzenleyeceğim. A küp tamam. Bir yerine 1'in kübünü yazabilirim. Burada 2 küp farkı var. Açalım burayı. Birinci terim burada A, ikinci terim 1. Birinci terim eksi ikinci terim çarpı birincinin karesi artı A ile 1'in çarpımı A yapar. Artı 1'in karesi yani 1 şeklinde. Paydayı aynen yazıyorum. Eşittir neymiş? 4'müş. Şunlar sadeleşir. Buradan arkadaşlar A eksi 1 4 yapar. Eksi 1'i karşıya atın. A buradan 5 olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim.
Bu tarz bir sorumuz var. Ben şurayı bir düzenlemek istiyorum. Arkadaşlar x küp x'in kübü biliyorsunuz ki. 8y küp, yani 8 2'nin kübü, y küp y'nin kübü şöyle yazabilirim. Şimdi burada iki küp toplamı var. Burayı açalım. Birinci terim burada x, ikinci terim 2y. Birinci terim artı ikinci terim çarpı birinci terimin karesi, burada eksi var. Birinci terimle ikinci terimin çarpımı yani eksi 2xy. Sonra da arkadaşlar ikinci terim yani 2y'nin karesi. Neymiş? Bunun cevabı 16 değil mi? Burayı açtık çünkü. Burası bakın, şuraya bakın. Burayla aynı. Burası 4 olarak verilmiş. O zaman diyorum ki 4 ile neyi çarparsam 16 yapar? 4'ü. Demek ki bu ifadenin cevabı 4'müş. Devam edelim. Bir ayrıtı A birim olan kübün hacmi A küp diye formül verilmiş bize. Bir ayrıtı X birim olan bir kübün üst kısmından bir ayrıtı Y birim olan 8 küp kesilip çıkarılıyor. Buna göre kalan cismin hacmini modelleyen ifade aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar bu büyük kübün kesilmeden önce bir ayrıtı kaç birim? X birim. O zaman kübün hacmini nasıl buluyoruz arkadaşlar biz? Şurası da x. X küp şeklinde. Bu şekil hiç kesilmeden önce hacmi ne? X küp. Eksi. Arkadaşlar bu üst kısmından bir ayrıtı şurası Y birim olan 8 küp kesiliyor. Bu küçük küplerin hacmi, hatta şöyle yazalım. Bir dakika. Büyük kübün hacmi x küp. Küçük kübün hacmi, bir tane küçük kübün bir ayrıtı y birimse hacmi y küptür. Buradan sadece bir tane değil arkadaşlar. 8 tane küp kesiliyor. O zaman çıkarılan küplerin hacmi ne olacak? 8 tane küp çıkarıldığı için 8y küp. Şimdi büyük kübümüzün hacmi x küptü. Hiç parçalanmadan önce. Bunun içinden 8 tane küçük küp çıkardığıma göre geriye kalan kübün hacmi ne olacak? X küp eksi 8y küp. Bu kadar. Bunu nasıl modelleriz? A seçeneğindeki gibi. Devam edelim.
Şimdi en sade biçimi isteniyor. Sakin sakin sorumuzu yapacağız. A küp görüyorum. Burada da 1 görüyorum. Buraya çok rahat 1'in kübü yazabilirim. Şimdi A küp artı 1'in kübünü açabilirim arkadaşlar. Birinci terim A, ikinci terim 1. A artı 1 diyorum. Çarpı birincinin karesi eksi A ile 1'in çarpımı A, 1'in karesi 1 şeklinde. Paydaya gelecek olursak arkadaşlar A kare yazıyor. Eksi var. Aklıma 2 kare farkı geldi. 1 yazıyor ya. Diyeceksiniz ki hocam 2 kare farkında A kare var da 1'in hani üstünde kare yok. 1 ile 1'in karesi aynı şey. O zaman bunu nasıl yazıyorduk? A eksi 1 çarpı A artı 1 şeklinde. Şimdi bu birinci kesrimiz, dikkat edin. Bakın. Diğer, burada bir bölme işlemi de var. Onu da göstereyim. Birinci kesrimiz düzenledim. Aynen kalacak. Çarpı şu ikinci kesri arkadaşlar ters çeviriyorum. Ters çevirdim şu an. Şimdi şu ikisi aynı. O yüzden sadeleşti. A eksi 1'ler sadeleşti. A artı 1'ler sadeleşti. Burası 1 bölü 1'den karşımıza ne gelecek? Çünkü her şey tamamen sadeleştiği için cevabımız 1 olacak. Başka sorulara bakalım. Yine benzer sorularımız var. En sade hali soruluyor. Arkadaşlar burada n küp var, artı 1 var. 1 yerine 1'in kübünü yazabilirim. Yine bakın şurayı düzenleyeceğim. Bu kesir aynen kalacak. Diğer kesri ters çevirip çarpacağım. İki küp toplamını düzenliyorum. Birinci burada n, ikinci 1. Birinci artı ikinci çarpı birincinin karesi eksi n ile 1'in çarpımı n, 1'in karesi 1 şeklinde. Paydayı aynen yazıyorum. Şimdi arkadaşlar diğer kesri ters çevireceğim. Yukarı ne gelecek? N kare eksi n gelecek. Aşağıya n kare eksi n artı 1. Bunu göstermek için yazdım. Şurayı n parantezine alabilirim. Tamam mı? Tekrar düzenleyelim. Çarpı. Arkadaşlar burayı n parantezine alıyorum. Çünkü hem n karede hem de n'de n var. N kareyi n'e böldük. N. Eksi n'i n'e böldük. Eksi 1. Paydayı aynen yazıyorum. Bakın çünkü bunlar direkt sadeleşti. N eksi 1'ler sadeleşti. Buradan ne buldum cevabı? N çarpı n artı 1. Seçeneklerde yok. Düzenleyelim. N ile n'i çarparsanız n kare yapar. N ile 1'i çarparsanız artı n yapar. Yani buradan E seçeneğine ulaştık. Devam edelim.
Yine en düzenlenmiş hali lazım bize. Şimdi arkadaşlar x küp eksi 8 yazdığını görüyoruz. X küp x'in kübü, 8 de 2'nin kübü. Burada 2 küp farkını uygulayabilirim. Birinci terim eksi ikinci terim. Birincinin karesi artı x ile 2'nin çarpımı 2x, 2'nin karesi. Şimdi paydaya gelelim. Paydayı mecburen şurada çarpanlarına ayırmam gerekiyor. X kere x, x kare, eksi 2 kere eksi 1, 2 yapar. Ortaya elde ediyor muyuz bakalım. Toplayınca ortası gördüğünüz gibi oluşuyor. O zaman şöyle yazabilirim. X eksi 2 çarpı x eksi 1. Tamam. Şimdi şu kısma gelelim. X kare var, eksi var. Acaba diyorum 2 kare farkı olur mu? Bir yerine 1'in karesini yazabiliyorum. O zaman burada 2 kare farkı yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar şu paydayı da aynen yine olduğu gibi yazıyorum. Çünkü burası çarpanlarına ayrılmıyor. Bununla bu aynı sadeleşti. Burası sadeleşti. Bunlar gitti. Geriye sadece pay kısmında ne kaldı arkadaşlar? X artı 1 kaldı. Devam edelim. Evet, sorumuza bakalım. Burada iki küp toplamı var. Birinci terim A, ikinci terim B. Yazıyorum. Birincinin karesi, burada eksi var. Birinci ile ikincinin çarpımı, sonra da ikincinin karesi. Güzel. Şimdi arkadaşlar paydaya baktığımda A küp, A kare B, A B kare olduğunu görüyoruz. Ben diyorum ki hepsinde şunların, hepsinde B var mı? Yok. Hepsinde A var. O yüzden A parantezini alıyorum. A küpü A'ya böldüğümde A kare yapar. Şöyle yazalım. Eksi A kare B'yi A'ya böldüğünüzde arkadaşlar eksi AB yapar. Hatta sadeleştirebilirsiniz. Bakın şurada eksi A yaptı. Bir de B'si var. Böyle yazmayayım. Çok karışık olur. Çok şey olmaz. Bakın buraya yazıyorum. Eksi A kare B'yi neye bölüyoruz? A'ya bölüyoruz. İsteyenler için şöyle bir açayım. Görsün herkes. Bakın sadeleşti. Eksi AB yaptı. Bunu sileceğim mecbur şimdi.
Sonra da arkadaşlar artı AB kareyi A'ya böldüğümüzde sadece ne yapacak? B kare. Yani A parantezini aldık. Çarpı şuraya baktığımızda hem A karede hem eksi AB'de yine A'lar ortak. A parantezini alıyorum. A kareyi A'ya böldük. A. Eksi AB'yi A'ya böldük. Eksi B. Buraya bakarsak burada iki kare farkı var. Nasıl yazarım burayı? Birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci şeklinde. Şimdi bunlar gitti. Bu A ile bu A da gitti. Burası tamamen aynı. A artı B'ler de sadeleşti. Her şey sadeleştiğine göre buranın cevabı ne çıkacak? 1 çıkacak. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu parantezin içinde bir toplama işlemi var ve paydalar birbirinden farklı. O zaman yapabileceğimiz en basit payda eşitleme yöntemi paydaları birbirinin altına çapraz yazmak. Başlıyorum. Hatta şurada mı yapalım? Ayrı bir yerde yapalım. A ile A kareyi çarparsam A küp yapar. Bölü A çarpı B payda. B ile B kareyi çarparsam B küp yapar. Bölü A çarpı B paydamız. Paydalar aynı olduğuna göre ben burayı şöyle düzenleyebilirim. Tamam. Şimdi burada devam edeceğim. Bakın buranın şu parantezin cevabını buldum. A küp artı B küp bölü A çarpı B. İki küp toplamını açalım. Birinci artı ikinci çarpı birincinin karesi eksi birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Paydayı da aynen yazıyorum. Çarpı sorunun devamını şuraya yazıyorum arkadaşlar. Bakın. Aynen yazdım. A çarpı B'ler sadeleşti. Bunlar da sadeleşiyor. Geriye sadece ne kalıyor? A artı B kalıyor. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.